Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından özgün olarak geliştirilen Hürjet ilk uçuşunu yaptı. Türkiye'nin ilk jet motorlu eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet, ilk uçuşta 26 dakika havada kaldı. Test boyunca 14.000 fit yani 4267 metre irtifaya çıkan yerli jet uçak, saatte 463 kilometre hava süratine ulaştı. Hürjet tüm sistemleriyle beklendiği gibi çalıştı ve ilk uçuş testini başarıyla tamamladı. İlk uçuşun ardından tasarım zarfı içinde uçuş testlerine devam edecek olan Hürjet'in varyantları arasında jet eğitim, akrotim gösteri, harbe hazırlık, Red Aircraft ve uçak gemisi versiyonları bulunuyor. Üst irtifa limiti 45.000 fit yani 13.716 metre olan Hürjet, ses hızının 1,4 katı hızda uçuş yapabilme kabiliyetine sahip. Türk Hava Kuvvetleri için 12'si kesin 4'ü opsiyonlu sipariş alan Hürjet, İlk etapta jet pilotlarının eğitiminde kullanılan T-38'lerin yerini alacak. TUSAŞ tarafından geliştirilen bir başka hava aracı Gökbey helikopteri de yerli ve milli turboshaft motor TS-1400'de başarılı bir uçuş gerçekleştirdi. Seri üretimi devam eden ve bu yıl Jandarma Genel Komutanlığı'na 3 adet teslim edilecek Gökbey, geniş gövde yelpazesine sahip olmasından ötürü taşıma, VIP, kargo, hava ambulans, arama kurtarma ve kıyı ötesi taşıma görevlerinde bulunabilecek. 6 ton toplam kalkış ağırlığına sahip yerli helikopter 12 yolcu kapasiteli. Yaklaşık 4 saat havada kalabilen Gökbey, saatte 306 kilometre hızla 948 kilometre menzile ulaşabiliyor. Türk Hava Yolları 1 milyarıncı yolcu barajını aşan hava yolları arasına girdi. 1 milyarıncı yolcu Mustafa Balcı'ya İstanbul Havalimanı'nda düzenlenen törenle Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Ahmet Bolat tarafından 1 milyon mil hediye edildi. Öte yandan Türk Hava Yolları yurt içi uçuşlarında ekonomi ve business sınıfta servis ettiği ikram menüsünü yeniledi. Yerli ve mevsime uygun ürünler tercih edilerek oluşturulan menülerde Trabzon tereyağı, Ezine peyniri, Rize çayı, Karadeniz kuru fasulyesi gibi yöresel ürünlere yer verildi. Sağlıklı beslenme trendleri takip edilerek protein, sebze, meyve ağırlıklı ve daha az karbonhidratlı menüler tasarlandı.
Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü ICAO, belirli cihazların uçak içinde taşınmasını yasaklayan tehlike içeren maddeler düzenlemeleri kuralını güncelledi. Bu değişiklikle daha önce bazı havayolları tarafından yasaklanan bagaj takip cihazları kullanılabilecek. Ancak 2 gramı aşmayan lityum pilli cihazların kontrol edilmiş bagajda ve kapalı olarak taşınması şartı getirildi. Yeni değişikliğe göre cihazlar 0,3 gramdan hafif olması veya çıkışının 2,7 watt'tan düşük olması durumunda uçuş sırasında açık kalabilecek.